Selamlar dostlar, bugün sizlerle beraber Devil May Cry'in birinci bölümünde beraberiz. Mükemmel bir seri olacağını düşünüyorum ve yeni oyun diyerek hemen oyunumuza başlayalım. üç tane bir seçenek geldi karşımıza. İnsanda düşmanlar güçsüz ve tamam bunu geç. Düşmanlar standart saldırıları uygular ve orta derecede hasar verir. Ama bu güzelmiş. Bir de buna bakalım. Zorluklar yerde. Yok, biz kendimizi öyle sınamayalım. Avcı iblis diyerek devam edelim. Aynen. Alarm üstten kontrol cihazını özelleştirebilirsiniz diyor. Başlıyoruz. Evet. Sanırım ben, ben bu oyunu eskiden oynamıştım. Yani biraz biraz oynamıştım ama ta ne zaman. Tabi zaten eski bir oyun diyeceğim ama bu eski bir oyun da değil aslında o kadar fazla. Burada göreceğimiz eleman bizim ana baş düşmanımız yani. Onları falan hatırlıyorum.
By close of trading Friday.
Evet, cuma günü olacak alışveriş yaklaştı. Hayır, daha fazla zamanım yok.
No, you can't have more time.
Şartları biliyorsun sonuçlarını da.
You know the terms, you know the consequences.
Bir şeyin bir alışverişini yapıyorlar ama ne olduğunu şu an ben de bilmiyorum. Hatırlayamadım çünkü.
No, this is not a veiled threat.
Hayır, bu gizli bir tehdit değil. Direkt bir tehdittir.
This is a direct one.
Adam direkt net.
Should you fail to comply, the economy will be on your head.
Eğer şartlarının birine bile uymazsan ekonominin çöküşünden sonrasını okuyamadım.
I will make sure that you are stripped of power, shamed, and hated.
Tamam, güçsüz kaldığından utanılan ve nefret edilen bir olmanı emin olacağım senin için yeterince açık mı?
Is that clear enough for you?
Adam direkt tehditkar konuşuyor.
Yeah.
Niye? Şeytan.
Friday it is, then. You have a good night.
Oo, başkanla konuşuyor. Şehir elden gitmiş. Baş şeytan başkanla konuşuyor.
Get it, my darling?
Aha, sevgilisi miymiş bu onun?
Oh.
Soon I will own everything worth owning.
Ne kadar iğrenç bir kadın ya.
I will control the world through I have absolute power.
Eğer sahip olacağım borç yolunda dünyayı kontrol edeceğim. Ha, dünyayı kontrol et tabi edersin. Edersin. Ettiririz biz sana dünyayı kontrol.
Bitch, as am I.
Senin o
Nothing left but to grab it by the hair, bend it over, and...
tıpkı benim gibi. <laughs> Güzel.
What? What's the matter?
Sorun ne oldu? Ne oldu?
A loose end.
Kötü bir son.
A loose end, what?
Kötü bir son mu ne?
The son of the traitor Sparda.
Einstein'ın oğlu Dante.
Dante.
Sparda.
Him.
Sparda öyle mi okunuyor lan o?
He's still out there.
Hala evet.
The hunters will find him.
Avcı onu bulacaktır.
They found Sparda and his
Ya siz öyle sanın. Bak teker teker nasıl doğruyorum yollayacağınız elemanları.
I will rip open his chest with my bare hands, on his beating heart.
İnşallah inşallah. Güzel ayarlar. Güzel konuşuyorsun ama <laughs> boş konuşuyor. Evet, başlıyoruz. Uuu. Ninja.
Burası bir gazino gibi bir yer herhalde. Herkesin çılgınca dans ettiği melek figürlü kadınların. Dante. Bu bizim eleman galiba. Dante işini biliyor ya. Buraları geçmeyeceğim. Ya buraları da görelim. Çünkü oyun gerçekten güzel bir oyun ve koydukları sahneler de gayet oyunla bağlantılı çok güzel sahneler. Buraları beraber izleyelim. Yani içiyoruz ama kafamız nasıl güzel. Halüsinasyonlar görmeye başladı. Ya da işte Dante onları görebiliyor, bilmiyorum. Size müzik sesi gelmiyor mu? Gelmiyor değil mi şu an? Müzik sesi falan hiçbir şey yok. Sadece benim sesim çıkıyor. Onu halletmemiz lazım. Püh, buralarda güzel sesler vardı. Gelmemesi bir yandan iyi mi acaba? Telif yer miyiz? Yersek yiyelim ya. İzlensin de video. Dante'nin evine geldik. Haydi bakayım. Geçin bakalım içeri. Dante karavanda yaşıyor. Aa, deprem oluyor. <laughs> Lan ses yok ya. Var mı yoksa ben mi bilmiyorum. Ayarlar menüsünden kontrol cihazınızı falan filan bakabiliyormuşuz oradan. Evet, her yer her yerde. Pizza. Bin yıldır iblislerin güçleri sürekli olarak artıyor. Tüm insanlığı kontrol etmek üzereler. Biz hariç. Yurtsal yapay illüzyon içerisinde çok uzun süre uyutulduk. Artık uyumamalıyız. Uyanmalıyız. Hmm. Oyunun sesini ben fazla kısmışım. Değil mi? Bunu kontrol edeceğiz. O şüphesiz bir hain ve terörist. Oo, akşam <laughs> fazla yoğun geçmiş. Ne yazıyordu lan orada? Sadece Tanrı görünüyor falan filan. Tehlikedesin mi? <laughs>
You were careless. You left a trail. Now he's on to you.
Bir iz bıraktın. Ne? Senden bahsediyorsun mu?
The hunter demon.
Bir avcı iblis. Heh, geliyor lan.
He's here.
O burada. Biz ne iblisler gördük. Gül gül öldük.
He's dragging you into limbo.
Seni limboya sürüklüyor mu? Anlamadım. İblis pislik. <laughs>
It's too late.
Artık çok geç, dışarı çıkmak için mücadele etmek zorunda kalacaksın. Hadi. Ha, bu böyle bir yere sürüklüyor. Böyle bizi kendi dünyasının içine alıyor. Çıkmak için de adamı işte iblisi öldürmemiz gerekiyor. Öldürürüz hocam. Sıkıntı yok. Çıplak savaşacağız. Limbo ne? Gene okuyamadım. Kalan bir falan filan. Ça. Onu böyle tutup çekmesi falan. Ha yok. Çok pis gene kahraman. Ana. Bak çekti. <laughs> Güzel sahne yapmışlar ha. An aha tamam pizzaymış. Son anda böyle bir yanlış anlaşılma böyle hissettim ama yokmuş. Pizzaymış. Hop. Çal. Tamam ya, aslında oyunun sesleri çıkıyor galiba. Aynen oyunun sesleri var. Ama ben yine de onu hemen kontrol edeceğim arkadaşlar. Çünkü az geliyordur falan filan. Oyunun sesi de önemli. Şu sahneyi de hemen bir göreyim geçeyim. Şimdi bu elemanlarla kapışacağız. Doğrayacağız bunları. Hadi dövüşelim. Şurada hemen bir E S C çat. Tamam. Evet, dediğim gibi oyunun sesi bayağı az geliyormuş. Onu hemen ayarladım ama şimdi gene de müzik biraz daha fazla geliyor. Onu da hemen ayarlardan müziği de bir tık kısalım. Aynen, bu ayarlar mükemmel. Bu ayarlarda oynayabiliriz. Şimdi ne diyor? Hacker kombosu için bunları bunları yap. Tamam, yaptık. Güzel. Güzel. Oo. Tamam, o combo da güzel. Çözeceğim onu şimdi. Şunu hemen çözelim. F tuşuna basılı tut. Oo, havada parçalıyoruz. Nice nice nice. Bunu da vur. E niye sıçramadık lan havaya? Ha, basılı tutacağız. Dur. Çat. Çat. Aa, bir daha basınca da aşağı vuruyor lan. Uf, güzel. Şuna bir combo. Bekle. Çat. Fişek. Gel gel gel. Bekle. Lan oğlum combo yapacaktım ben tam. Bir dakika, hepinize yapamadık. What? Pot. Gitti. Ne diyor? Yeni eşya buldum. Beyaz küre. Ölen düşmanlardan beyaz küreler bırakır. Dante'nin yükseltme barını doldurur. Ha. Ne zaman bir bar dolara falan filan diyor. Dante'nin yükseltme dükkanından bir şeyler seçebiliyoruz. Nice. Ne yapıyor? Çat. Çat. O da gitti. Kırmızı kırmızı küre. Ölen düşmanlar kırmızı küre bırakır. Bunlarla sağlık yükseltme. Ha, bunlarla sağlık mağlık bir şeyler alabiliyormuşuz. otuz beş tane var şu an. Hem beyaz hem kırmızı çıkıyor bunlardan. Güzel, nice. Dante buradan geliyorum. Kim söyledi bunu mu? Ben gördüm, sen görmedin. Zıplamak için space. Tamam, okey, onu çözdük. Aha, silahlarımız.
He, silahlara. Üf, silahlara bak be. Ama neye asılı? Dediğim gibi kadınlar herhalde şey yapmış. <laughs> Bütün çırılçıplak geri gitmişler. Eleman yine geldi. Kardeşim ne yapıyorsun? Sakin ol. Buralardan geçeceğiz. Hop hop. Koş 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 koş. Hop. Güzel. Lan düşüyorduk lan. Şöyle. Ah. Tamam. Hadi bakayım. Silahları da aldık.
Ebony, Ivory, and Mister Curtis.
Eee. Enboy Ever. Güzel isimler ha. Çat. <laughs> Keko'ya mermi işlemiyor. Ben işleteceğim ama. Kaçtı. Patos. Betos mu?
Target practice.
Patos mu?
Right on cue.
Bir sağ üstünce ne tutuyor? Ateş. Tamam. Anladım. Şöyle. Heh. Basılı tutunca vurmuyor. E bunları illa silahla vurmamız lazım. Yani ben şunlara şöyle bir şey yapsam. Ha, böyle de oluyor. Şuna da şöyle. Hop. Şuna da şöyle. Ha, bu normal uzakta, bunların yakında gelmesi lazım. Bunu ma- maalesef böyle öldüreceğiz. Şunları şöyle kes. Heh. Heh. Hop. Hop. Bir daha vur. Bir daha böyle vur. Vur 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 vur. Bir de indir aşağı. Uf. Ha bak şunu da yapabiliyoruz. Nerede bir tane yaratık bak zıplayıp şu çat diye böyle kafasına da indirebiliyoruz ha. Uu, o da güzelmiş. Nasıl diyemedim. <laughs> Oyna lan. Tamam. Nerede? Ha, şurada. Çat. Yetiş lan, yetiş lan, yetiş lan, yetiş lan, yetiş lan. Hadi hadi. O tepedekine vurduk lan. O da vurayım. Kaç kaç kaç. Lan nereye vuruyorsun? Heh, o da gitti tamam. Güzel. Örümcekler. Ha, örümcekleri kesebiliyoruz.
Dante! Don't shoot! My name is Kat.
Vurma, ateş etme beni.
I'm not a demon.
İsmim Cat.
I'm still in the real world. You're in limbo.
Hala gerçek dünyanın. Ha.
How come I can see you?
O gerçek dünyadan bize konuşabiliyor.
I'm a medium, a, a psychic.
Ben medyumum. Bir çeşit pisisik.
I can phase into limbo and communicate with you.
<laughs>
I can see you, talk to you, but I'm not actually in limbo with you.
Ama seni Limbo'ya gelemem. Limbo. Burası Limbo'ymuş lan. Aa bak Warframe'de bir tane oyun oyun var.
I pulled the trigger.
Ben onu da oynuyorum.
I'll die.
Orada Limbo diye karakter var. O da böyle şeylere girebiliyor.
Rescue me when it's safe for you.
Böyle farklı bir yere giriyor. Kimse göremiyor onu.
I want to help.
Aa, oradan o geliyor. Vay be. Aydınlandım şu an ha. Warframe oynayanlar bilir.
I don't need your help.
The hunter has dragged you into limbo. I can get you out.
I've been down here before. I know how to get out.
Daha önce oraya inmiştim.
You fight whatever shit-sucking demon dragged you in here.
Nasıl çıkacağım?
You don't want to fight the hunter.
Sik ne? Bir şey dedi ama göremedim.
He's not your regular demon. Follow me, now.
Beni takip et. Edek bari. Hadi bakalım. Hadi madem. Ben ne yapacaktım ya? Tam bir şey yapıyordum, o hatun devreye girdi ha. Şu ne lan?
Açın lan kapıyı. Şunları... Aa bak bunlardan her şey çıkıyor. Bunları toplayak. Geri de gidebilir ha. Çat. Şu kırılıyor mu? Bunlar kırılmıyormuş. Çat. Çat. Tamam. Tamam tamam yolumuza gidelim. Takip et dedi. Bizi hiç takip etmiyorsun. Şu örümceği... Heh. Bu ne oluyor lan orada? Bir şey dönüyor gibi ama. Neyse.
Where'd she go?
O nereye gitti mi? Bu ne? Kayıp ruhları serbest bırakmak için yakın dövüş saldırısı kullan. Kayıp ruh muymuş bu? Kayıp ruh. Kayıp ruhları lim limboda hapsolmuştur. Görev tamamlama bonuslarını arttırmak. Ha güzelmiş. Tamam. Görevin tamamlama bonusunu arttırıyormuş bunlar. Kır. Ha. Bunu kır. Bunu kır. Çıldırmış bir e, bir şey bir şey. F'ye bas. Bir daha bas. Çat çat. Ha bak basıyorum. Çat yıkılıyor. Gelin abi. Gel yakınıma gel. Yakınıma gel. Bir dakika. Orada dur. Aynı orada dur. Çut. Uf fena. Sana da vur. Çat. Tüh. Niye vuruyorsun lan sen bana? Çat. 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 Oy bana da vurdu. <laughs> Ne diyor? Yükseltme puanı alındı. Tamam. Tamam. Ne? Görev basıyorsun. Anlaştık. Çat. Üf, bak beni de silme geçti. Tamam açıldı. Devam. Hadi bakalım. Space. Ulan düşürdük ha. Buraya da öyle bir yer yapmışlar ki ben buraya nasıl atlayayım? Atladık. Çok büyüktü ama. Ölümden sonra Dante'nin dirilmesi için kullanılır. Ha altın kürede bu yüzden kullanıyormuş. Ölürsek. E, iyi, iyi. Şunun üstüne çıkabiliyoruz mu lan? Çıkamıyoruz. Bir şey parçaladım orada ben. Şurada bir şey kırdım. Bir şey yaptım ama göremedim. Örümcek. Bu ne? Kutsaltma, kutsal heykel. Ha, yükseltme eşyalar. Eşyalar mı? Altın sağlık. Ha bak bunlardan varmış bizde. Bunlardan alabiliyoruz. Ha bak iki yüz paraya küçük sağlık malık alıyoruz. Yükseltme. Ateş etme. Dante çift tabancaları tek hedef üzerine hızında ateşler hasar arttırıyor. Ha arttır ya tabanca. Tamam. Tabancanın hasarı arttı değil mi? Tamam anladım. Tamam şimdi nereye gidiyoruz? Hatun'u kaybettik. Karakter durdu lan. Heh. Eleman geliyor. Gel bakalım.
Is that my coat?
O benim ceketim mi? Nasıl oldu? Ceketi orada kalmış lan.
Üf. Ay. <laughs> Bir an irkildim. Aha ceketini aldı. Çok cool alıyor. Çok cool bir karakter ya.
Breaking news. We go live to a eye in the sky.
Ha.
Steve, again, what I'm saying.
Bak o yaratığın yaptığı bir şeyler de bu şeyde gözüküyor. Gerçek dünyada gözüküyor. Gerçek dünyadaki şeyleri oynatınca gözüküyormuş. Şimdi bunun hasarını arttırmıştık değil mi biz? Hani oğlum nereye hasar arttı ya? Ateş silahlı öldürmeler. elli tane bunu öldürme yapmamız lazımmış. E hasar artmamış ki bunun öyle o kadar am şam. Baksana ölmüyorlar. Keşke vermeseydik lan ona. Lan lan. Oho. Ben de hasarı böyle artacak da vurduğunu yıkacak zannettim. Geri alabiliyoruz mu lan? Dodge. Yine dodge. Yine dodge. Uf, çat çat çat. Bak şimdi. Emine. Tamam ya dur şunları bir parçalayayım ben. O bana vuramaz galiba. Lan zıplasana. Çat. Çat. Sonuncuyu mu öldürdük lan? He, sonuncuyu öldürmüşüz. Heh, hadi gel. Gel. Yamacıma gel. Ne artist gibi uzaktan uzaktan ha? Track. Shift. Hey buraya gel ve savaş. Kaçınmak için shift. Ee kaçınamadık. Kır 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 canımız gitti lan. At bakayım bir daha. Kaçınacağım bu sefer. Yolla gelsin. Lan lan niye kaçınamadım? Sağa sola mı gitmem lazım? Tamam bir daha at. Ha neyse dur. Tamam atma. <laughs> Şimdi atma. Hop. Hu. Tamam hocam. Şunları yine doğra. Lan. Korku evine girdik abi. Lan ne oluyor lan? Evine eline. No. Mevzuya bak lan. Mekana bak. Şunu kır. Bu ne? Yetersiz bakır anahtar. Bakır anahtarımız olması lazım. İyi. Ayna. Lan. Oğlum çok iyi yapmışlar burayı. Beğendim. Like. Ha, hadi bakayım gel bakayım ya. Come on. Oha.
Ha kızdı. Bir yakalasak. Oğlum o arkayı kapattı, bu tarafı açtı. Aynanın olduğu yeri mi açtı? Ne yaptı? Bücükleri de gene keseyim. Ha. Tabanca bir bunlara işe yarıyor. Şunu da kes. Heh. Burayı niye açamıyoruz lan? Orada bir problem var. Aha, saklı ruh buldum. Merhaba. Orada kocaman bir şey var. Üü. Neyi anlatmaya çalıştılar burada anlamadım. Şurada bir yer var. Hop. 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 Tamam. Abi saklı ruh daha var lan. Şu ne? Hop. Şunu da kes. He. Normal gidişatın farklı, hani görevin devamı olmayan yerlerde de böyle şeyler var. Bonuslar var. Onları da toplamamız lazım. Heh, bulduk.
Exit.
Çıkış.
Good. Not good.
<laughs> Önce iyi.
Yeah, whatever.
Sonra iyi değil. Ha, yaratıklar. Oha. Çok. <clears throat> Dante'nin sağlığını tazeler. Ha, komple tazeliyor herhalde. Yo, direkt tazeledi. Ha, aralarından yeşil meşil çıkarsa da. Dur şunu bir patlat. Şöyle patlat. Tamam. Ha, bunları böyle atayım o tarafa. O kendi ölüyor zaten. Bunu da fırlat oraya. Hop. Bana da vurdu. Çok. Üf. Doğradık. Tamam, artık gidebilir miyiz? Ayağı. Ha, daha basitmiş. Çıkış, çıkış. Başardık. Bir bıçak. Bir peruk. Ay, beyaz saç da yakıştı ha. Ben de hep saçımı diyorum ki beyaza mı boyasam?
Not in a million years.
Evet o. Anlamadım.
That won't work.
Why not?
He's bulletproof.
O kurşun geçirmez. La hayırdır la, geçirirsen rahat olsana ya. Ne geçiriyor?
There's a rift up ahead!
Önümüze bir...
A what?
Ne?
We'll take you back to the real world.
Bu seni gerçek dünyaya geri götürecek.
Come faster, Hunter.
Avcı için. Hayır tamam. Go. Hızlı hızlı hızlı, seri seri. Kaç kaç. Ne oluyor la? Bak şu şöyle şunlar var ya. Bunlar gerçek insan. Koşuyorlar. Değil mi? Aynen.
Ee, geliyor mu artık? Kapışıyoruz mu? Kapattın her yeri. Aynen geliyor.
Okay then. Let's fight.
Come on buddy.
Dante, wait!
Bekle, işe yarıyor. Şimdi onunla savaşıyorsun, kolay olmaz. Ya sen rahat ol ya. Bu aa öteki dünyada ona molotof attı la.
It's working. You can fight him now. It won't be easy.
Hunter. Gel bakayım. Hadi bakayım ilk boss'umuz. Come on everybody.
Hunters are on our fighters.
So am I.
Ben de öyle. Hadi bakayım. Kim işe yaradı lan? Yara harbi yaramıyormuş o kadar fazla.
Attack its face!
Vur vur kafasına kafasına kafasına. Çat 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 çat. Vur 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 vur. Aa yıkıldın lan, ne oldu? Çat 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 çat. Çat. Vur vur. Ha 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 ha. Kal yerde, kal yerde. Oğlum ben sana yerde kal demedim. Nasıl kaçtı? Sana mermi işlemiyor mu lan şimdi? Ha trek. Hani işlemiyordu. <laughs> Vur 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 beynine beynine. Beynine beynine. Allahu Ekber. Ama aynı hareket de yani bir süreden sonra. Ama kafası karıştı bak, gördün mü? Uf, dodge. Nasıl dodge? Yine dodge. Bu sefer dodge diyemedim. Kafana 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 kafana. Kafana kafana. Yakında gidene kadar böyle ateş edeceğiz. Sonra bıçaklayacağız. Hop yine devrildi. Ha bu sefer işinin bitti ya. Lanet iblisler bile acı hisset ne? Ha böyle böyle parçaladım biz bunu. Bir tane de combo yapayım. Combo yaptırmadı. Nereye gidiyor? Ne oldu? Kızdın değil mi? Trek. Ha? Ne yaptın sen öyle? O ne öyle? O ne lan? Ne geliyor oğlum? Lan ne geliyor? Kır kır kır. Kırabiliyoruz mu onu? Dante'nin mermileri sınırsız. Üf be. Bıçağını kıramadım. Aman ne. Hop. Bana vurdun ha. Sen bana vurdun. Bir daha vurdun lan o bana. Oğlum mermiyle kafanı delerim. Ne oldu abi, bug oldu orada ama anlamadım.
Game over.
Ne oldu lan? Trek.
Son of who?
Bulundun, öleceksin tıpkı Fahişennen gibi. Doğru konuş lan.
Poor mother.
I don't know my mother, but if you're calling me a son of a bitch, you wouldn't be the
Ha, normal dünyaya döndük. Ula çok iyi. Oyun çok iyi ya.
My mother. I barely remember her.
No. Annesini tanımıyor. Bak gerçek dünyada böyle olmuş. İnsanlar kaçıyor. Ben olmasam dünyanın sonu gelecek. Tabi evi de yok artık. Ne yapsın evi olmayınca? Bu kim?
Are you okay, Dante?
Bize yardım eden hatun.
How do you know my name?
Adımı nereden biliyorsun?
Boss knows you. He wants to meet.
Patron seni tanıyor. O tanışmak istiyor.
Please?
Lütfen ben sana yardım etmek için döndüm mü?
I helped you back there.
Ben size yardım ettim oğlum, hayırdır?
I didn't ask for your help.
Ama gidecek yeri yok ki. <laughs> Binecek. Ha bak. Nasıl mutlu oldu. Sür. Ne ilginç değişik bir araba lan.
We know all about you, Dante. I'm with an organization called The Order. Heard of it?
İçindeyim, duymuş muydun?
Something to do with that masked freak on the net.
Şu internetteki maskeli cüb-, ucube mi diyorsun?
That's my boss.
Wonderful.
O benim patronum mu?
Can't wait.
Aa.
We're just receiving attack that's taken place at the Bellevue Pier in the Western District of the city.
Patron o muymuş lan? Ha, terörist saldırısı aynen.
Are asking the public to remain vigilant. Further terrorist attacks could take place anywhere, anytime, and when you least expect them. We have your scent, son of Sparta.
Ne oldu?
Now it is just a matter of time.
Kaybolan an meselesiymiş. Gelip o kelleni alacağım. Evet, birinci görevimiz ve birinci bölümümüzün burada sonuna geldik. Görevimizi tamamladık bakalım. O S S yapmışız. Bunu da S S yapmışız. Hem de yedi x. Eşya tamamlama yüzde otuz sekiz mi? C mi? Oha, daha üç tane daha mı varmış onda? Ama S yapmışız. İyi iyi. Oo, hem de iki tane de şey geldi. Dur bir dakika. Bir ana menüye gidelim. Şu bizim eğitim miydi lan? Yok, ekstralar mıydı? Rütbe. Planlamalar. Oyun içinden bakıyoruz herhalde ona. Tamam. iki levelimiz var. Bir dahaki bölümde şu iki leveli de artık güzel böyle yeteneklerimize kullanacağız. Çok güzel şeyler olacak. Evet, birinci bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.